Can bağlarım, gönül dostlarım, mutlu olmak istiyorsanız kış hazırlığı yapın. Bir şeyler kurutun, bir şeyler dizin. Patlıcan, biber, taze fasulye, domates kurutabilirsiniz. Tam şu anda kurutma ayındayız. Bu biberler yeşil olarak saplarından bütün bütün dizildi. Asıldı, kıpkırmızı kurudu. Kışa pul biber olacak. Bu da taze fasulye kurularımız. Taze fasulye nasıl kurutulur? Geçtiğimiz yıllarda video çekmiştik. Bu sene video çekemedik. Taze fasulyeleri dalından topladık. Yıkadık, kılçığından arındırdık. Yardık. Yardıktan sonra ufak ufak doğradık. Tuzladık. Gölge bir yerde böyle yemyeşil çıtır çıtır kuruttuk. Kış hazırlığı. İnanın kış hazırlığı hazırlamak terapi gibi oluyor. Moral oluyor. İnsanı zinde ediyor. Güzel oluyor arkadaşlar. Hepimize Allah ağız tadı versin. Şimdi de domates kurutacağız. Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma. Sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz gönül dostlarım. Çeşne domates toplamaya. Çeşne erik domates toplamaya. Çeri. Bizim köyde erik domates derler. Pazarda satılırken çeri domates diye satılıyor. Çeşne bunlar arkadaşlar. Çeşne olduğu için de ufak ufak olmuş. Çeşne ne demek? Çeşne baharda domates fidanını toprağa dikiyoruz. Diktikten sonra bir kere tutması için can suyu veriyoruz. Can suyu verdikten sonra da bir daha su yüzü göstermiyoruz. Allah yağmur verirse ondan sulanıyor. Vermezse sulanmıyor arkadaşlar. İşte bu sebzelere çeşne diyoruz. Çeşne tabi çeşne olunca da böyle <laughs> minik minik oluyor. Olduğu kadar çerileri topladım. Biraz da irilerinden aldım. Şöyle ufak tefek olanlardan. Şimdi bunları tertemiz yıkayacağız. Arkadaşlar. Çeri veya normal domateslerden yaracağım. Olduğu kadar elimizde ne varsa. Büyüklerden kurutulur mu? Büyüklerden de kurutulur. Bunlar da güzel olur. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyerek çerilerden başlıyoruz. Çeri domateslerin biraz irilerini öyle ortadan yarıyoruz. Tekrardan şöyle bir çizik atıyoruz hızlı kuruması için. Şöyle minikleri ortadan ikiye yarıp bırakıyoruz.
Şöyle diliyoruz büyükleri de. Şöyle bir çizik, şöyle bir çizik atıp şu şekilde onları da bırakıyoruz güneşin altına. Kızgın güneşe. Güneş varkana dilelim ki güneş de suyunu çeksin. Heh. Böyle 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 devam ediyoruz. Büyük çerileri kesinlikle böyle ikide bırakırsak, ortadan taklayıp bırakırsak kurumaz. Kalın düşer. Şöyle. Çeşne domateslerin kurusu da çok lezzetli oluyor. Şimdi çeriler hariç büyük domateslerden dilimlediğimizde bir gün suyunu çekti mi ertesi gün bunları çevireceğiz. Kararmadan kuruması için. Domates kurusu çok lezzetli bir yiyecek oluyor kışın. Özellikle kahvaltılarımızı süslüyor ve lezzetli, çok lezzetli. Ben daha önceki yıllarda ağaçta kuruttum bunu arkadaşlar. Ağaç dallarına asarak çok güzel kurudu. 2 günde kurudu, 2 günde. Çünkü böyle asıldığı için şeyde de kurutabiliriz. Çamaşırlıkta, çamaşır astığımız çamaşır telinde de kurutabiliriz de. Böyle de kurutabiliriz. Öyle de kurutabiliriz. Yeter ki kurutalım. Güneşler varken. Böyle böyle devam. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Bizlerde bir yaramazlık yok. Kevserler gelmişti. Domatesleri topladık. Ne varsa topladık. Onlar götüreceğini götürdü. Götüreceği kadar götürdü. Kalanlardan da arkadan kalanları onların almadıklarından da böyle yarıyorum, kurutacağım arkadaşlar. Bugüne kadar domates kurutmadım bu sene. Beklettim iyice erisinler. Dolaba bütün bütün dondurayım. Bir de dedim Kevser alacağını alsın daha sonra. Her zaman gelip gidemiyor yavrucuk. Şimdi kurutsam alsam geliverir dedim. Ermez. O da iyi olmaz yani çocuğuma karşı hani. Her şey çocuklarımız için dedik ya, önce götürsün. Götüreceğini sonra nasıl olsa kuruturum bir şekilde dedim. Güneş olmazsa, hava yağışlı olursa fırında falan kuruturum gari dedim de en iyisi gün kurusu. Gün kurusu gönül dostlarım. Böyle kurusun Allah'ın izniyle inşallah.
Domatesleri irili ufaklı, çerili büyüklü yardık. Şöyle tuz ekiyorum. Tuz ekmesek olur mu? Olur. Biz ekiyoruz. Ben büyüklerimden böyle gördüğüm için ekiyorum. Ekmesek olur mu? Olur. Tamam. Yardığımız domateslerin birer tarafları soruştu. Yapışmadan tahtaya şöyle güzel güzel çevirelim. Çerileri çevirmemize gerek yok. Sıra geldi fasulye çapasına. Olur mu olmaz mı tartışılır. Gıra yağmadan döker mi dökmez mi tartışılır ama biz ne yapıyoruz? Bakımını yapıyoruz. Fasulyeleri çapalıyoruz. Ey!
Aldım geldim Naziye yengelerime.
Tamam.
O da yapacağım, sonra yarın yapacağım.
Tamam. Ah, misafir geldi. Kalan domatesleri tertemiz yıkadım. Sap kısmını, uç kısmını kestim, temizledim. Ocağa koydum, kaynıyor. Salça yapacağım. Kaynama salça gönül dostlarım. Bu arada bizim güğüm de şakır şakır göbek atıyor, kaynıyor. Bayağı bir kaynadı, doluydu. Şimdi ne yapıyorum? Çay demliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Termosa demleyeceğim. Değerli eşimle baş başa şöyle bir çay içelim Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Hep çalışacak değiliz. Hep kış hazırlığı yapacak da değiliz. Çoluğa çocuğa da hizmet edecek değiliz. Biraz da baş başa şöyle çay içelim dedik. Çerezimizi yiyelim dedik Şahin'le. Keyfimize bakalım. Sohbet muhabbet edelim dedik. Sıcak. Ceviz ağacının altı bize iyi geliyor arkadaşlar. Oturduk. Çayımızı içtik mi biraz burada oturduk mu kalkıyoruz. İçeri giriyoruz. Dinleniyoruz. Dışarı çıkıyoruz. Domatesleri dildim.
Ondan sonra kalan domatesleri doğradık, ocağa vurduk. Ocakta kaynayan suyla çayımızı demledik. Fasulyenin bir kısmını çapaladım. Tam bitirmeden misafir geldi. Onları uğurladık. Onlar fazla oturmadılar arkadaşlar. Biraz soğuk meşrubat gibi maden suyu falan verdik. Onlar uğurladık, sağ olsunlar, var olsunlar. Ondan sonra dedim hadi dedim turp ektim de çok seyrek bitmiş. O seyrek müyrek 3-5 tane de olsa otunu temizleyeyim gene kapımızda bulunsun. 2-3 tane bir şey kurtarır, bir öğün kurtarır.
Tabii canım.
Salata yaparız, çorbayla yeriz, nohutla, kuru fasulyeyle kışın sobanın üzerinde, kuzinede nohut pişireceğiz. Turpu da yanına çıkar pıransayı, al sana bir öğün. Kapımızda iyi kötü olsun, biz ekiyoruz. Allah verir mi, vermez mi? Orası Rabbimin bileceği iş. Biz tohumu toprağa atıyoruz. Rabbimin kapısına atıyoruz, duamızı ediyoruz. Artık ne kadar kısmetimizde varsa Rabbim bilir gerisini. Onun elinde, bizim elimizde hiçbir şey yok. Fasulyeyi de bu saatten sonra olur mu? Kimisi gülüyor, ha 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 bu saatten sonra olmaz <laughs> diye. <laughs> Kimisi de olur olur belki belli de olmaz diyor. Belli de olmaz. Bir sene diyorlar ki Aralık ayına kadar kırağı yağmamış burada ama ta eski 20 yıl önce diyorlar. Yani Hamış abla dedi. Ta kaç yıl önce gıra yağmamış. Olur da bu sene de aynı şekilde yağmayı verir değil mi?
Hiç.
Gıra yağmayı verirse olur. Şimdi iki tane çomak diktim ona da. Şahin dedi ben dikiverin. Salatalıklar kurumuş ya. Onların sırıklarını sökü sökü vereyim.
Tamam.
Onları bir iki de şöyle 5-6 tane sırık dikelim. Bakarsın bir çuval fasulye verir, belli olmaz değil mi?
Tabii canım.
Allah'ımın elinde. Diyoruz ve Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Şafi ya Şifa diyerek yediğimize içtiğimize besmele ile başlıyoruz. Ya Rabbim bu çayın içinde zararlı, ziyanlı herhangi kötü bir şey varsa, bize zarar verecek bir şey varsa sen bunu şifaya çevir. Allah'ım diyoruz. Kavunda yine öyle, yediğimiz çerezlerde yine öyle. Allah'ım şifaya çevirsin. Biz kendimizi ne kadar hani tabii biz önlemleri alacağız da alsak da Rabbimin elinde her şey. Rabbim koruyacak bize inşallah. Biz duamızı edeceğiz, önlemlerimizi alacağız.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Ülker'in Dünyası'na hoş geldiniz. Değerli arkadaşlarımız, Ülker Hanım çalıştı, ben uyudum. Dinlendim. Şimdi dinlendikten sonra bir çay içelim. Ondan sonra patatesleri gazmaya devam edeceğim. Çünkü patateslerin zamanı geçiyor artık. Gazılması lazım. Sıcak pişiriyor. Havada bu arada çok sıcak. Güneşin biraz böyle aşağı inmesini bekliyoruz. Hakikaten sıcakta da iş yapılmıyor yani.
Ya sabah çok erken çalışmak lazım ya da ikindi ezanı okunduktan sonra çalışmak lazım. Ortasında dışarıda sıcakta zaten çalışmak mümkün değil. Eskiden burada köyde havalar serin olurdu ama bu yıl bildiğiniz gibi değil. Neredeyse İzmir'le aynı mesafede, aynı sıcaklıkta. O yüzden hava serinledikten sonra inşallah biraz da bugün, birazını da yarın patatesleri kazmaya devam edeceğim. O zaman görüşürüz sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın yani.
Şahin kazıyor patatesleri.
Evet.
Ben bu sene kazmayacağım. Ben de salçaları geçireceğim. Ocakta kaynayan salçayı geçireceğim. Turpun otunu keseceğim. Fasulyenin yarım kalan yerini mesela onun gibi işler, ev işi, yemek işi, çay işi bakacağım. Şahin de patatesi kazacak. İnşallah ellerine sağlık olsun.
Tamam.
Mısırlara su verdiydim ya.
Hı.
Biraz su gitmiş patatesin içine. Hünnabı falan suladık ya, yeşermiş tekrar.
Hı, onlar tekrar biter yani.
Diyorlar kasın gari çiğde bu saatten sonra şey olur, filizlenir.
Hı? Zamanı geldi galiba.
O zaman bize afiyet olsun. Görüşürüz gönül dostlarım. Günlük işlere devam arkadaşlar. Turp ektim buraya ben. Turp da bayağı bir otlanmış. Yani ot bitti.
Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. Turpun acık otunu kesen dedim de bu turp çok seyrek çıkmış ya.
Ne yapalım? Neydi o?
Turp.
He, turp otu.
Hı, turp, turp.
He,
Turp otu değil, turp.
tamam.
Çok seyrek çıkmış. Biri oda, biri oda.
He. Olsun ülke değiller ya, turpun sıkından seyrek iyi olur diye yani.
Öyle diyorlar değil mi?
He, seyrek olsun elleme.
Heh, birini de ben yoldum tabii.
Kazayla.
Kazayla. Turpu çapaladım. Turpun sıkından seyrek iyi olur derler ya. Bu da bayağı bir seyrek yahu. Haddinden fazla seyrek de neyse, nasip kısmet gayri. Güzelce domateslerimiz kaynadı. Şöyle yeter kadar kaynadı. Yeter gayri. Karavanın üzerine geniş delikli süzgeç. Bismillahirrahmanirrahim. Süzgecimiz büyük olduğu için hepsini aldı. Burada hem süzülsün hem soğusun. Ben de bu soğuyasıya kadar gideyim, fasulyenin yarım kalan yerini çapalayayım arkadaşlar, değil mi? Aradan çıksın. Şimdi bu soğuyasıya kadar boş boş durmayayım.
Hadi Allah'ım. Burada bunun başına bir şey gelmesin. Allah'a emanet olsun. Zaten gözümün önünde burada olacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben işten korkacağıma iş benden korksun arkadaşlar. Oymuş buymuş derken çok şükür bin şükür şimdi de sıra geldi fasulyenin yarım kalan yerine. Heh. Bak gördünüz mü? Arkadaşlar biz emek vereceğiz. Biz emek, emek, iplik iplik böyle çapalayacağız derler ya, işledim nakışladım derler ya. Aynen öyle. Bakalım nasip. Şimdi ben bunu çok merak ediyorum. Bakalım bu fasulyelerden biz alabileceğiz mi, dökecek mi? Fasulyesi olacak mı diye. İnanın sizler de ben kadar merak ediyorsunuz arkadaşlar, biliyorum. Paylaşacağım tabii Allah ömür verirse sizlerle. Ne oldu, ne getirdi benim fasulye? Oldu mu, olmadı mı? Bakalım gali. Bazen de hatayla kesiliyor ya. Onlara üzülüyorum işte ya. Zaten seyrek. Bir de kesiliyor. Nasipten çıkıvermiş. Böyle günlük işlerde köyde yavaş yavaş işimizi gücümüzü yapıyoruz. Sizlerle paylaşıyoruz. Kısacası etliye sütlüye kimsenin işine gücüne karışmadan yağımızla tuzumuzla kavrulup gidiyoruz. İşte Yörük kızı Ülker ablanızın hayatı da böyle arkadaşlar. Böyle böyle yaşayıp gidiyoruz. Rabbim izin verdiği sürece de bu böyle olacak. Tabii. Yeme içme olacak. Yeme içme olduğu sürece çalışma, ekme biçme olacak. Ne güzel. Ne güzel mutluluk. Çoluğun çocuğun dolu dolu gidiyor. Boş boş gitmiyor. Ha, parayla alınır mı bunlar? Alınır. Emme tarla var, toprak var. Allah'ım güç vermiş, kuvvet vermiş. Ya Rabbim. Çalışın emiri var. Çalışın derken sade çalışıp da başka işler yapmayacak değiliz. İbadetimizi yapacağız. Arkadaşlar.
Rabbime karşı saygımızı, ne bileyim, saygıda kusur etmeyeceğiz. Büyüğümüzü, küçüğümüzü, hakkı, hukuku, adaleti bileceğiz. Heh. Ondan sonra da gücümüzün yettiği kadar çalışacağız gali. Gücümüz yetmezse de yapacağımız bir şey yok. O da Allah'tandır. O da Rabbimdendir. İnşallah Rabbim herkese güç kuvvet, uzun ömür versin. Bana da versin gönül dostlarım. Şöyle bayağıdır çapa sesi duymadınız. Şıkır şıkır. Böyle. Tın tın tın. Çapa sesi insana huzur verir mi? Verir. Çapaladıkları insanı mutlu eder mi? Eder, eder, eder. Hadi bakalım. Hareket, bereket. Yedik, içtik. Ne yapacağız? Hareket şart mı? Şart arkadaşlar. Ha. Şart mı? Şart. Oldu mu? Güzel oldu. Seyrek sepildek bitti. Baharda olsaydı buralarına aşı yapardık ama şu anda aşı yapmamıza gerek yok gari, zaten olmaz. Bu saatten sonra biten, Ağustos'tan sonra ekilen darıdan hayır gelmez derler ya büyükler. Ağustos'tan sonra da ekilen fasulye hayır gelmez yani. Bu saatten sonra ekilenden. <laughs> Bakalım. Hep birlikte bekleyip sabırla göreceğiz. Sabırla beklenen goruk helva olurmuş. Turp çapası, fasulye çapası bitti. Çapalamayacağım gari. Şimdi gidiyorum salçayı geçirmeye. Hadi bana kolay gelsin. Size iyi seyirler olsun. Videoya beğen atın. Gönül dostlarım, yorum atarsanız sevinirim. Videoyu izlemek için tıkladığınızda da orada puan ver var. Puan verirseniz de çok mutlu olurum arkadaşlar. Ben fasulyeyi çapalarken değerli eşim de patates kazıyor. Nasıl olmuş patatesler?
Vallahi Ülker Hanım, bir kısmı iyi, bir kısmı çürümüş.
Neden çürür?
Bak şunlara baksana. Hiç ne olduğunu bilmiyorum yani.
He. Olur o kadar. Şuradan gazdı bak Kevserler.
He, oradan kazmışlar. Bir de aşağıdan kazmışlar. Mesela iyi kazsın bakalım yani.
Bir de oradan gazdılar. <laughs> He. İyi.
Oralar biraz daha yumuşak, buralar biraz daha sert.
İşte ben de Anıl dedim. Burası sert dedim, kazamazsın kızım dedim.
He, iyi yapmış.
O gazmak istedi, özendi.
Ha, iyi yapmış. He. Tabii iyi yapmış.
Hı.
Yesin çoluğumuz çocuğumuz yesin diye yapıyor zaten.
He, kazsınlar. Ha.
Yaralı falan karışık koyarsın ayırırız.
Yaralı çok çıkmıyor da çürük yani ya da pişmiş çıkıyor yani.
Şey onlar sıcakta piştiler. Çok sıcak vardı. Bir de o Şahin. Bak bunlar kötü değil.
Öyle mi? Ben yumuşak diye attım ama.
Bak al. Aa, bu sıcak bunu pişirmiş.
Hı.
Haşlarız bunu yeriz. Atma.
Öyle mi?
Bak bak sert bu güzel bak gördün mü?
Hı. Bir de arkadakine bak. Bir de orada var. Oratlıydım ben. Bak hemen ayağın yanında. Ha o.
İyi bunlar.
Onlar çürük.
Bu çürük. Bu ana zaten Şahin. Bu ana.
He.
Bu çürümüş ana değil.
Ben o yumuşamışlar çürüğü diye ondan attım yani.
Ha, bunlar çürümüş. Bilmiyorum niye çürüdü de.
Hı.
Çürümüş.
Bak üstüne de bastım ya bunlar çürük mesela.
Ha, onlar çürük. Ama şunlar iyi bak bak. Bak ulu bunlar.
Bunlar olur mu? Ben bunlar hani böyle yumuşak içiyormuş diye pişmiş diyorum ben.
Hı. Bunlar pişmiş sıcak pişirmiş. Bak üstte kalanlar.
He.
Üste kalmış. Ha şurada vardı bir üstte kalan apaçık.
Aldım.
Heh, tamam.
Morarmış üstü biraz.
Olsun onlar tohum ederiz.
Aha bak. Bak ne olmuş bitmiş görüyor musun?
Tekirdağ'dan filizlenmiş gördün mü? Bak. Bu gari çiğde sabah çiğinde biter gari.
Tabii. İşte ondan kazmamız lazım artık.
Hiçbir şey olmaz bunlar artık. Eridi bunlar.
Kazmamız lazım. Ne zamanı gelmiş de geçiyor.
İyi. Geçiyor gari. Hiç şeyler çükündürükler olmamış şeyler pancarlar.
Bak çürümüşler görüyor musun?
He.
Vuruyor böyle geriden geriden şey etmesin diye.
Tamam.
Şöyle çapa yaralamasın diye.
Heh.
<laughs> İşte.
İkimiz bir işleri bitiriyoruz işte Allah'ın izniyle. Anası bak o.
Şunlara bak şöyle.
Güzel.
Bu anası.
Hmm.
<laughs>
Hmm. Anası. İyi bereket versin ya.
1'e 5-10 veriyor. Allah bereket versin.
Bereket versin bin bin. Hayır.
Bol bol yedik yaz boyunca. Taze taze kızarttık yedik. Çoluğumuz çocuğumuza yedirdik. Yine eşe doşa veriyoruz.
Eşe dosta verdik.
Bir eziyeti olmadı. Ne yaptık? Bir diktik, bir çapaladık.
Heh. Heh.
Bir de 2-3 defa su verdik yani.
Tamam Şahin bahçende olur, olan gibi olmaz.
Tabii canım yeni veriyoruz.
Toprak var.
Vallahi her gün kızartma yedik soslu.
He? Tabii. Bir de bunun bu çok lezzetli bir patates.
Evet, köy patatesi ya.
Kaybetmeyeyim tohumunu. Bu eski tohum.
Buna bak ya maşallah.
He, evet. Ta bu ne zamandan biliyor musun bu tohum?
Dikkatli dikkatli böyle böyle. Heh.
Buraya ekiyordu ya anam.
Evet.
Eski tohum. O zamandan halam ve Raşit dayımından gelmiş bu.
Evet, evet.
Anam onlardan almış.
Tadı çok güzel.
Evet tadı güzel.
Tadı çok güzel.
Hı hı. Nasip hayırlısı.
Hı, tadı çok güzel.
Sana kolay gelsin. Ben salça geçirmeye gidiyorum.
Tamam, teşekkür ederiz. Tamam.
O neymiş öyle?
Bu işte kökü böyle bak. Hı. Böyle kökü.
He, maşallah. Bereket versin. Allah'ım bin bin bereket versin.
Aynen aynen. Allah bereket versin.
Toprak bereketli.
1'e 5 veriyor, 1'e 10 veriyor. Hı.
Küçüklerini al, onları hoplatma yaparız.
Alıyorum, alıyorum. Hı.
Güzel güzel hoplatma.
Hiçbir şey bırakmıyorum. Sadece çürüklerini bırakıyorum.
Tamam.
Diğerlerini almıyorum.
İki karık mı kazdın bugün?
İşte iki bunlar, bu da biterse iki galiba olacak yani. Yok, üçüncü oluyor.
Bitirmesen de olur.
Bir yerim vardı buradan.
Hı.
Buraya da kazmıştım.
Hı hı.
Böyle devam ettim.
Tamam.
Bir bu. Bir de bunu bitiririm. 2,5 karık yani.
Ha, yeter yeter.
Sabah da 2,5 karık öyle öyle kazarız yani.
Şahin zaten burası dar ve çok yumuşak.
Hı.
Hemen paldır paldır elinle eşeşi vereceksin.
<laughs> Ya yaralamayan diye dikkat ediyorum işte.
Hı, iyi. Hadi kolay gelsin.
Hadi sağ ol.
Allah gücüne güç katsın. Bana da kolay gelsin.
Amin, sana da kolay.
Bismillahirrahmanirrahim. Bayağı bir soğumuş. Biraz elimi sokamıyorum. Daha çok soğuk değil. Yani elimi yakar derecede de. Şöyle kepçeyle ezeyim. Elimle geçirivereceğim. Önceki yıllarda kasa kasa domatesi topluyorduk böyle yığınla. Salçayı geçire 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 sabahtan akşama kadar, öğlene kadar iki kişi geçirdik. O kadar salçalar yaptık ki. O kadar kuruttuk çok çok böyle. Eşe dosta çiğini dağıttık. Bir maşallah deyiverin siz de. Maşallah yazıverin arkadaşlar. Yazamasanız bile dilinizden maşallah deyiverin. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ederim. Az önce dedim ya gönül dostlarım, videoma puan verirseniz çok mutlu olurum. Çok sevinirim. Altta böyle videoyu basınca puan ver yazıyor. Oraya puan ver diyeceksin. Yani size bir zararı ziyanı yok onun. Bana faydası var arkadaşlar. Maşallah demek çok önemli. İnşallah maşallah dedik mi demedik mi bilmiyorum ama nazar değdi galiba. Sular bir gündür gelmiyor. Yok, kesildi gene. <laughs> Olsun bakalım, olsun bakalım. Arıza falan vardır belki, bilmiyorum. Bir gündür akmıyor. Dün bu saatlerde akmıştı. Kesilmişti yani. Dün sabahtan 8'de açıldı. Bu saatlerde kesildi. Bir daha da bu saate kadar hala da yok. Belirti de yok. Belki bir arıza bir şey vardır. Bilmiyoruz. Hayırlısı. Böyle elimizle sıka sıka geçiriyoruz. Hazır domates, salçalık domates geç geçiyor. Geç kaynıyor. Böyle geç parçalanıyor. Bizim buradaki köy domatesi hızlı bir şekilde geçiyor.
Geçti sayılır. Bir 5 dakika sonra tamam. Güzelce salçamızı kalın süzgeçten, ince süzgeçten geçirdik. Bismillahirrahmanirrahim diyerek siniye döküyoruz. Sulu oluyor köy domates ama inanın 2 günde suyunu çekiyor arkadaşlar. Sabahtan güneş doğduğundan gün batasıya kadar, akşama kadar güneş gören yere çamaşır kurutma telini koydum. Üzerine zini, zinin üzerine de domates suyunu döktük. İnşallah kuruyacak, salça olacak. Bir videonun daha sonuna geldik. Bugün de bu kadar oldu. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Videoya beğeni atmayı unutmayın gönül dostlarım. Sevgilerle kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Yorum atarsanız da sevinirim. Abone değilseniz abone olursanız. Abone olduktan sonra yandaki zili açın. Zili açtıktan sonra tümü deyin ve videolarımdan haberdar olun. Gönül dostlarım, izlerken de altta puan vermeyi unutmayın. Bay bay. Allah'a emanet olun.